Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda son yavrularımız arkadaşlar. Artık yavru videosu çekmeyeceğim. Haberiniz olsun. Son yavrularımızdan almak isterseniz, ücretli sahiplenmek isterseniz videonun açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. Çünkü son yavrular, artık bunları da salmaya atacağım. Ve son bir şeyim kalmış arkadaşlar, yavru, onu da şimdi salmaya alacağız arkadaşlar. Evet. Şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Şurada 4 tane yavrum var. Son artık kafesi de sökeceğim. Bunu da ayıracağız. Çünkü bir işlemi artık hiçbir şey kalmadı. Çünkü kuşlarım çok yoruldu. Dinlenmesi lazım. Evet, şimdi hemen şu jumbo tepelimiz Bursa birincimizi alalım. Alabilirsek tabii. Evet, aldık. Çok güzel. Önce babayı alalım. Şöyle göstereyim. Bu kuşumuzun çok emeği var üretimde ve üretimhanede arkadaşlar çok yavrusu var bunun. Burada özellikle erkeklerde. Atalım yanlarına. Şöyle. Evet. Şimdi babamız tamam. Geldik yavrularımıza. Yavrularımızı da ayırdık mı? Arkadaşlar bitiyor. Ondan sonra artık badana boya işlerine girmeye başlayacağız. Yavaştan ledlerimizi sökeceğiz. Buraya kumandalı led yapmayı düşünüyorum. Renk değiştiren. Şuradan yavrularımızı alalım. Bu kuşumuz birazcık bakımsız kalmış, ilgisiz kalmış. Yani bu gidici olabilir. Hemen buraya atalım. Gerekirse ben elle besleme yapacağım. Çünkü neden? Tatilde olduğum için babası bakmamış arkadaşlar. O yüzden şöyle bir jumbo tepelimiz var. Yok, jumbo değil. Normal, evet, jumbo. Jumbo tepeli. Güzel bir tepelimiz var. Bakın. Kafa yapısına bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz papatyayı? Yani isteyene gider. Benden söylemesi arkadaşlar. Kaçırmayın, artık yavru videosu yok. Bunları da ayıracağım. Bu kafesi de kaldıracağım çünkü buradan. Bu kafesimizi de kaldırdıktan sonra arkadaşlar Kendi işlerimize bakacağız. Şöyle buradaki neymiş? Bir tane jumbo arkadaşlar. Jumbo çek arkadaşlar. Yani şöyle görebilirsiniz. Tepesi çek. İri kuş güzel. Onu da alalım. Sonuncu son yavrumuzu da ayıralım. Perçemli tepeli babasını bir önceki videoda ayırmıştım. Bu da biraz bakımsız kalmış. Baba bakmamış arkadaşlar. Baba çok yorulmuş. O yüzden onu iyi dinlenmesi lazım. Çok iyi dinleneceğine inanıyorum inşallah burada. Evet, şuradaki arkadaşlar son şeylerimizi de alalım. Bunları. Artık bunlarla bir işimiz kalmadı. Bunları da buraya koyabilirim. Öyle yapayım. Buraya atayım arkadaşlar. Hem daha iyi olur. Şöyle. Böyle koydum. Evet, son yavrular arkadaşlar. Kaçırmayın. Ücretli sahiplenmek isterseniz videonun açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. Bundan başka video, yavru videosu gelmeyebilir. Gelmeyecekti arkadaşlar. Çünkü bunları da ayıracağım. Büyük salmalarımıza dişil erkekli. Alan aldı, alamayan sezonu bekler ya da anaç alır arkadaşlar. İsterseniz anaç satabilirim. Onu da söyleyeyim. Anaç fiyatlarımız pahalıdır yavru fiyatlarından, her zaman söylerim. Bir 10 tanesini ücretli sahiplendirdik. Bir 10 tane kuş aldı arkadaşım sağ olsun. Bir 5-6 tane daha almayı düşünüyor. Bakalım hayırlısıyla onları da verebilirim. Yani özellikle şu 3 taneyi, köşedeki 3 taneyi istiyor arkadaşlar. Videoya girmeden önce söylemişti bana. Dedi abi ben onları istiyorum dedi. Onları da verebilirim. Eğer alırsa kardeşim her türlü yardımcı olurum. Bunları şimdi artık buradakileri çıkaracağım. Bu kuşumuz arkadaş bir misafirim, bir akrabam getirdi. Kendisi tatile çıktı. Ben de üretimhaneye koydum öyle. Kendi kuşum bakın. Kendi kuşum yani. Japones'in bu.
Konuşuyor arkadaşlar. Konuşmuyor diyen arkadaşlara gelsin. Bu çok konuşuyor. Bir tane de salonumda var. O da dayımın oğlundan geldi. O da tatile çıktı. O da konuşuyor. Babacım falan diyor. Yani Japonesler konuşmaz diyenlere gerçekten şey olsun. Gerçekten kuş konuşuyor arkadaşlar. Yani bildiğimiz konuşuyor. Şaşırdım yani. Konuşturabilirsiniz. Sorun yok yani arkadaşlar. Yeter ki isteyin. Gayet de güzel. Vallahi şakır şakır konuşuyor. Evet arkadaşlar, şöyle son bir kez göstereyim. Mama vermiştim önceki videomda arkadaşlar. Bugün bir tane daha mama yaptım. Videodan önce verdim. Yani bu ikinci maması oluyor. Dedim bir vitamin daha takviyesi yapalım kuşlarımıza. Evet, var mı sahiplenmek isteyenler? Ücretli. Ucuz kuşlarımız değildir. Her zaman söylerim. Değerini veren herkese sahiplenebilir. Pişman olmazsınız. Zaten alan arkadaşlarımız da asla pişman olmuyorlar. Aksine yani dua bile eden oluyor. Öyle söyleyeyim. Dişilerimiz var. Erkeklerimiz var. Vallahi erkeklerimizin maşallahı var. Kral erkekler var, öyle söyleyeyim. Kızgın, eşi hazır. Dişilerimiz de öyle. Sahiplenebilirsiniz. Her türlü yardımcı oluruz. Hatta bakın şöyle bir anaç babamız, opalimiz var yerde. Şöyle göstereyim. Köşedeki opal yeşil. Bakın oğlu da burada. Yani çok kral kuşlar var arkadaşlar. Tek tek göstermek istemiyorum. Sezonda zaten hepsini göreceksiniz eşlediğimde. Vallahi siz de öyle şaşırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi şöyle son yavrularımızı bir daha göstereyim. Sonra da videomuzu sonlandıralım. Evet, gördüğünüz gibi net bir şekilde Japoneslerimiz, şovlarımız. Şu arkadaki şov arkadaşlar birazcık bakımsız. Şimdi onunla videodan sonra ilgileneceğim. Birazcık bakımsız kalmış ben tatildeyken, onu halledeceğiz. Düzeldiğinde göreceksiniz. Evet, yavaştan videomuzu bitirelim arkadaşlar.
Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Geçmiş bayramınızı tekrardan kutluyorum. İyi haftalar diliyorum herkese. Bol kazançlar diliyorum. İyi sağlıklı günler diliyorum hepinize arkadaşlar. Şovumuz da güzel olacak ya. Ona bakıyorum da arkadaşlar. Kafayı patlatmaya başlamış. Daha yavruluktan çıktı arkadaşlar bu kuşlar yani. Ben burada tutuyorum ki sizler sahiplenebilirsiniz diye. Sorun yok. Bunları da hallederiz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve dostça kalın.